Merhabalar sevgili Mithras danışanları. Premium bakımda neler olduğunu çok soran olmuş. Hydrafacial, karbon peeling, profesyonel cilt bakımı ve sürprizler. Haydi gelin beraber inceleyelim. Öncelikle profesyonel cilt bakımında yapıldığı gibi cilde buhar verilir, derinlemesine temizlik yapılır, gözenekler açılır. Evet. Daha sonrasında karbon peeling işlemi yapılır. Açılan gözeneklere karbon verilir. Orada yakılan karbon gözeneklerin sıklaşmasına yardımcı olur. Evet, şimdi Hydrafacial Aqua Peeling aşamasındayız. Cildi derinlemesine temizler, kan dolaşımını hızlandırır, daha parlak görünmesini sağlar. Son aşamada ise cildin ihtiyacı olan maske, serum, vitamin uygulanır, lenf drenaj masajıyla sonlandırılır. Evet, premium cilt bakımımız bu kadar. Hepinizi bekliyoruz.